Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir sıfat bir ad tamlamasını nitelemiştir? Arkadaşlar, bir sıfatın bir ad tamlamasını nitelemesi demek o sıfatın o tamlamanın tamamına ait olması demek. Öncelikle şuraya bakalım. İsimlere sorulacak nasıl sorusunun yanıtı olan ifadelere niteleme sıfatı denir. Ayrıca isimlere sorulacak ne sorusu belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Şimdi burada bir örneğimiz var. Onu çözmeye çalışalım. Başarılı lise öğrencileri. Öğrencileri sözcüğü isim. Hemen bir soru soruyorum. Ne öğrencileri? Lise. Soru sorduğum sözcük tamlanan, cevap veren sözcük tamlayan. Burası bir belirtisiz isim tamlaması. Şimdi sorumu soruyorum. Nasıl lise öğrencileri? Başarılı. Burası da bir niteleme sıfatı. Şimdi bir niteleme sıfatının önünde bir belirtisiz isim tamlaması var. Belirtisiz isim tamlamalarının önlerine gelen sıfatlar bu tamlamaların tamamına ait olur. Yani buradaki başarılı sıfatı ne sadece lise ismine ne de sadece öğrencileri ismine ait. Başarılı sıfatı bu ifadenin tamamına ait. Biz şöyle okuruz zaten: başarılı lise öğrencileri. Dolayısıyla şimdi bir sıfat bir isim tamlamasını nitelemişse o isim tamlamasının kesinlikle ve kesinlikle belirtisiz isim tamlaması olması gerekir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Rengarenk çiçeklerin arasında yürürken kafamdaki bütün sorunlardan uzaklaştığımı hissettim. Neyin arasında? Çiçeklerin. Arkadaşlar, isimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını buldurur. Şimdi burada çiçeklerin arasında ifadesi bir belirtili isim tamlaması. Şimdi bu belirtili isim tamlamasının tamlayanına, yani çiçeklerin sözcüğüne, ismine bir soru soruyorum. Nasıl çiçekler? Rengarenk. Burası niteleme sıfatı. Arkadaşlar, burası belirtili isim tamlaması olduğu için buradaki sıfat sadece tamlayana, yani birinci sözcüğe ait olur. Fakat burası belirtisiz isim tamlaması olsaydı bu rengarenk sıfatı bunun tamamına ait olacaktı. Dolayısıyla bura belirtili olduğu için bunu geçtim. Bizim cevabımız bu olamaz. Hayatını birleştirdiği kadınla bir iş yemeğinde karşılaşmış, onu görür görmez ona vurulmuştu. Şimdi ne yemeği? İş yemeği. Burası bir belirtisiz isim tamlaması. Kaç iş yemeği? Bir. Burada bir sıfatım var ama bu bir niteleme sıfatı değil. Ben bunu kaç sorusuyla buldum. Bu bir belirtme sıfatı. Dolayısıyla burada da aradığım şey yok arkadaşlar. Ankara'nın kalabalık caddelerinde tanıdık bir yüze rastlamak için saatlerce yürümüştüm. Neyin caddeleri? Ankara'nın. Bu iki ifade kendi içerisinde belirtili isim tamlaması oldu. Şimdi bunun ikinci sözcüğü tamlanan, burası tamlanan. Bir soru soruyorum. Nasıl caddeler? Kalabalık. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı. Fakat neye ait? Tamlanana ait. Çünkü burası bir belirtili isim tamlaması. Dolayısıyla bunu da geçtim.
Yanından hiç ayırmadığı bu defter ve fotoğraflar onun anılarının gizli tanığıydı. Şimdi neyin tanığıydı? Onun anılarının. Bu iki ifade kendi içerisinde belirtili isim tamlaması. Nasıl tanık? Gizli. Burası niteleme sıfatı. Zaten bu niteleme sıfatının önünde bir tane sözcük var. Bir isim tamlaması yok. Dolayısıyla bunu da geçtim. Bizim cevabımız E seçeneği. Onu çözelim. O yıllarda bizler de popüler edebiyat dergilerini takip etmeyi alışkanlık edinmiştik. Ne dergileri? Edebiyat. Burası ne oldu arkadaşlar? Burası belirtisiz isim tamlaması oldu. Şimdi bunlara bir soru soruyorum. Nasıl edebiyat dergileri? Popüler. Popüler ifadesi burada ne oldu? Niteleme sıfatı oldu. Yani niteleme sıfatı belirtisiz isim tamlamasının önüne geldi. Dolayısıyla bu tamlamanın tamamına ait oldu. Bizim cevabımız da buna göre E seçeneği oldu arkadaşlar.